Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü gezi yolculuğumuz hamam ayağı. Ladik hamam ayağı. Haydi bakalım. Doğayla iç içe olmak böyle bir şey. Oğlum eğer beni bana bir şey yaparsan var ya seni öldürürüm. Köpek. Gelme lan. Gelmesene oğlum. Hoş. Hoştunuz. Lütfen hoş durur musunuz? Gelmesene oğlum. Oğlum gelme bak. Oğlum bak git. Hoş. Git oğlum git. Gelme lan.
Oğlum gelme gelme. Bende yok senin aradığından. Hoş durur musunuz? Lütfen. Hoşsunuz. Demek ki kibar olmak gerekiyormuş. Gitti.